Orduspor 1967'de izin bitti. Afyonkarahisar kampı sonrası 3 günlük izne ayrılan Orduspor 1967 3. etap çalışmalarına kendi tesislerinde başladı. Yaklaşık 13 gün boyunca Afyon'da kamp yapan Mor Beyazlar bu süreçte verimli bir çalışma ortamı buldu. Transfer çalışmaları da gerçekleştiren temsilcimiz yeni gelen futbolcuların uyum sürecini de tamamlamak adına programlar uyguladı. Ligin ilk maçında 9 Eylül Cumartesi akşamı saat 19'da Sultanbeyli Belediyespor'u konuk edecek Orduspor 1967 ilk maça kadar kadroyu şekillendirmek istiyor. Lig öncesi bir hazırlık maçı daha oynamayı planlayan Orduspor 1967 hazırlık müsabakasını cumartesi günü oynayacak. Mor Beyazların rakibi ise henüz belli değil.
52 Orduspor Ligi hazırlanmaya devam ediyor. 2023-2024 sezonunda 3. Lig 1. grupta mücadele edecek 52 Orduspor kendi tesislerinde antrenmanlarını sürdürüyor. Özellikle 3. bölüm olan bu süreçte 52 Orduspor daha çok taktik ağırlıklı antrenmanlar gerçekleştiriyor. Teknik direktör Yavuz İncedal gözetiminde yapılan çalışmalarda futbolcular teknik heyetin isteklerini yerine getiriyor. Yeni sezonda oynatmak istediği oyunsal çalışmalara çok önem veren teknik direktör İncedal futbolcularıyla yakından ilgileniyor. Sezonun ilk karşılaşmasında deplasmanda Malatya Arguvanspor'a konuk olacak 52 Orduspor bu sürece kadar kadroyu şekillendirmek istiyor.
Fatsa Belediyespor Afyonkarahisar kampına son noktayı koyuyor. İki bölümde olmak suretiyle Afyonkarahisar'da kamp yapan Fatsa Belediyespor 31 Ağustos'ta Afyon'dan ayrılacak. İlk kampını 3 Ağustos 15 Ağustos arasında gerçekleştiren Fatsa Belediyespor birinci etap kampta yoğun bir program uyguladı. Afyonkarahisar'daki ikinci etap kampını 19 Ağustos'ta başlayan temsilcimiz ikinci bölümde daha çok oyunlar ve taktik ağırlıklı çalıştı. Hazırlık maçları da yapan Fatsa Belediyespor oynadığı karşılaşmalarda son durumuna bakarak eksik ve artı yönlerini gördü. Yeni bir yapılanmayla sezona girecek Fatsa Belediyespor 9 Eylül'de oynayacağı Karbel Karaköprü Belediyespor maçına oldukça önem veriyor.